Askeri tarih minyatürde Astanalı modelci etkileyici savaşları, epik çatışmaları, kahramanları dioramalarda yeniden canlandırıyor. Serik Abdrahmanov'un koleksiyonunda yaklaşık 35 çalışma bulunuyor. İlk başta basit bir tarih merakıyla başlayan hobi zamanla onun mesleğine dönüşmüş.
Все началось с пластилина, да, как раз таки.
Her şey oyun hamuruyla başladı. Önce farklı asker figürleri yapıyordum.
И это все дело привело к такому искусству, как моделирование, диорамы.
Zamanla bu beni modelleme ve diorama sanatına yönlendirdi.
Значит, первые фигурки, конечно же, я их покупал, вот, где-то конвертировал, сначала был пластик, использую двухкомпонентную шпаклевку, вот, она наподобие пластилина, засыхает в течение часа, красится легко, вот, иногда приходится применять и подручные средства, это может быть зубочистка, это может быть картон, это может быть ветки деревьев, какие-то корешки.
İlk figürlerimi satın alıyordum. Bazılarını dönüştürüyordum. Çünkü malzemeleri plastikti. Şimdi iki bileşenli macun kullanıyorum. O oyun hamuruna benziyor. Bir saat içinde kuruyor, kolayca boyanabiliyor. Genelde su bazlı akrilik boyalarla çalışıyorum. Bazen diş çöpü, karton, ağaç dalları veya kökler gibi günlük malzemelere de başvuruyorum. Bir çalışmayı tamamlamak bir haftadan birkaç aya kadar sürebiliyor. En çok zaman alan kısmı ise detaylandırmaymış. Örneğin bir kahramanın yüzünü canlandırmak en zor ve zahmetli süreçlerden biri. Ölçek 5 santimetrelik bir figürün başına gözleri, kulakları, her bir kırışıklığı işlemek gerekiyor. Bu çalışmalar için tarihi fotoğraflar, film kareleri, haritalar, çizimler, gezginlerin yazıları ve gazilerin anıları kullanılıyor. Astanalı modelcinin eserleri Kazakistan, Türkiye, Tacikistan ve Hollanda'da saklanıyor. Aynı zamanda Astana'daki Askeri Tarih Müzesi'nde de sergileniyor.
Хороший моделист, он чем хорош, то что он не просто
İyi bir modelci sadece tekneyi doğru şekilde boyayıp yerleştirmekte kalmaz. Onun modeliyle, dioraması ile birlikte gerçek bir tarih anlatılır. İnsan küçük bir detay için saatlerce uğraşabilir. Çünkü onun amacı modelin gerçekliliğini ve tarihsel doğruluğunu yakalamaktır.
реализме этой модели.